Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi 29. R3 herom Nebula'ya attım. Şimdi kış askerinde bir gameplay yapacağım. Ya zaten normalde siperde blokta bekleyince 20 olup L2 atınca zaten çok sağlam hasarlar veriyor. Genelde Nebula'nın oynama şekli o zaten. Yani bu arada da hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Yani siperden şokları verip L2 atınca zaten devasal hasar veriyor. Bakın şu anda 33.000 33.000 hasar verdi anında. %40'a yakın canını aldı 10 saniyede yani. Zaten Nebula şu anda savaşlarda da önemli bir rol oynamaya başladı. Özellikle kanama, zehir, şok karolarında. Hiçbirini yemediği için üçüne de birden bağışıklık bir yer o zaten. Zaten gene L2 doldu. Gene atıyorum 20 şokla beraber gene 30.000 üstü hasar veriyor. Yani genel oynayışı bu şekilde yani.